bir milyon dört yüz yirmi bin T L'ye satılan Renault Clio Evolution. Arkadaşlar, Aralık ayı itibariyle bu aracın liste fiyatı bir milyon beş yüz otuz altı bin T L olmasına rağmen bu aracı bir milyon dört yüz yirmi bin T L civarına alabiliyorsunuz. Bu araç bir sıfır benzinli T C E doksan beygir güç ve yüz kırk iki Newton metre tork üretiyor. Bu motora C V T şanzıman eşlik ediyor. Renault bu şanzımanı Nissan'dan alıyor arkadaşlar. Şu an Renault Clio'yu aynı zamanda zaten biliyorsunuz Ö T V muafiyetiyle de alabiliyorsunuz. Bunu soran arkadaşlar da oluyor. Onlar için söyleyeyim. Burada bir manuel klimamız var. C V T şanzımanımızın vites topuzu, mekanik el frenimiz maalesef. Böyle de bir kol dayaması var. Torpidosu da bu şekilde arkadaşlar. Şu anda Renault Clio iki bin yirmi beş itibariyle satışı devam ediyor. Ancak iki bin yirmi altının ilk çeyreğine doğru, Şubat'a doğru yeni Clio altı gelecek. Yani bu aracı bulmak sonrasında zorlaşabilir. Bilginiz olsun. Onun fiyatları biraz daha bunun üzerinde olacağını düşünüyorum. Arka koltuklara geldiğimizde B segment standartlarında burada bir kol dayama veya havalandırma beklemek lüks olacaktır. Ama en azından koltuk arkalarında bir cep isterdim açıkçası. Bagaj kısmına doğru geldiğimizde bu aracın bagajı üç yüz doksan bir litre. Gerçekten B segment hatchback için güzel olduğunu söyleyebilirim. Örneğin bu aracın Ibiza'da üç yüz elli beş litreydi. Peki sen bu fiyata Renault Clio alır mıydın? Yorumlarda buluşalım.